Ve biz bu kur tutma hikayesinin 3. versiyonunu izliyoruz şu anda. Birincisi 2020 yılındaki 7 lira olmasın mücadelesi, o 6.83'lerde böyle bir ölü taklidi yapan dolar kuru. Sonra fiyatı tam hatırlamıyorum ama 17-18 lira galiba seçime giderken 20 lira olmasın mücadelesi. Ve o sonra seçimler oluyor, normalleşiyor, işte KKM'den çıkış hızlanıyor, faiz arttırıyor, yatırımcı TL'ye güveniyor falan. O eksi 65 olan swap hariç net rezerv artı 71'e geliyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla 135 milyar dolarlık bir para var burada ortada. Bunda ne var? Dışarıdan gelen para var, yabancı yatırımcı var. Senin buradaki dövizini satıp TL'ye geçmen var falan filan. Ama şimdi böyle 14 Mart'tan 4 Nisan'a kadar o 65 milyar, yani 71'e gitmiş, sonra oradan 65'e dönmüş. Şeydeki yani İmamoğlu konusuyla ilgili başlayan 14 Mart haftasında oradan buraya o 65'i 30-31'e getirdiğin yer şu demek aslında. Bu hızla satmaya devam edersen ya elinde kalmış bir 30 daha bir aya kalmaz sıfırı tüketirsin demek. Onun için böyle bir riske Merkez Bankası'nın asla girmemesi lazım. Bir kez daha söyleyeyim, bu 38 takıntısını da gerçekten anlamadım yani. Vallahi niye 38 mesela? Hani bıraksan da bir 39'a 39,5'a gitse ki bu arada şunu da söyleyeyim yine, bilmiyorum arkadaşlar katılırlar mı? Aslında sepet kur yukarı gidiyor. Ya burada parite etkisi var bu arada tabii.
Evet, çünkü euro gidiyor. Aha.
Ama baktığında mesela benim çevremde şunu söyleyen insanlar olmaya başladı. Abi ben yavaş yavaş dövize geçeceğim. Peki sen bilirsin. Ki bu arada ben hala bir süre daha gündem çok farklı noktaya gitmezse TL'de kalmanın daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama hani bunu söyleyen insanlar var. Ama dolar almayacağım abi ben diyor mesela. Niye diyorsun? Abi doları tutuyorlar işte, dolara bakıyorsun kıpırdamıyor ama işte euroya bakıyorsun işte 43-45 liraya geldi, işte pound'a bakıyorsun 50 liranın üstüne gitti diye. Yani sen orada sadece doları tutarak vatandaşın döviz talebini de tutamazsın bu arada. Orada parite hareketinden gider gelir falan ama netice itibariyle senin bu ülke insanını tekrar TL tarafta kalmaya bir şekilde ikna etmen lazım. Bu iknanın da en güzel yolu tekrar dışarıdan gelecek parayla o rezervlerdeki düşüşün durduğunu ve oradan tekrar yönü yukarı doğru döndüğünü görmek. Çünkü insanlar bunu test ettiler. Bu rezerv aşağı doğru gelmeye başladığında fayda enerji birikiyor ve bir yerde bir kur hata oluyor. Şimdi adam diyor ki ya abicim ben bu filmi üçüncü kere seyrediyorum ya. Birincinin sonunda ne olduğunu gördük. İkincinin sonunda ne olduğunu gördük. O zaman yani bu kafayla gidilecekse, bu yöntemle gidilecekse üçüncünün sonunda belli. O zaman ben dövize geçeyim diyor. Bunun önüne geçilmesi lazım.